Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ister meze olarak, ister salata olarak hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir köz patlıcan tarifi yapacağım. Buyurun tarifimize geçelim. Patlıcan ve biberlerimi közledikten sonra bir poşetin içerisine aldım ve ağzı bağlı bir şekilde on beş dakika beklettim. Bu yönteme terletme yöntemi deniliyor. Eğer bu şekilde hazırlarsanız patlıcan ve biberleriniz daha kolay soyulacaktır. Salatamın malzemeleri için beş adet közlenmiş patlıcan, iki adet közlenmiş kapya biber, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı pul biber, bir silme tatlı kaşığı tuz, üç adet rendelenmiş sarımsak, yarım demetten daha az ince ince doğranmış maydanoz, bir tane yarım ay şeklinde doğranmış orta boy soğan. Öncelikle patlıcanlarımı doğramakla başladım. Patlıcanlarımı ufak ufak doğradıktan sonra iki adet kapya biberimi de doğradım. Doğradığım malzemelerimi kabımın içerisine aldım ve üzerine soğanlarımı, maydanozumu, yarım çay bardağı sıvı yağımı, sarımsak, tuz, pul biberimi de ekledikten sonra hepsini güzelce karıştırdım. Arkadaşlar, inanılmaz derecede lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İster akşam yemeklerinizin yanına, ister beş çayı saatlerinize hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tarif. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşünceye dek Allah'a emanet olun.